Hızır, Vardar Yenincesi'nden gelip Midilli'ye yerleşen Sipahi Yakup'un oğluydu. Dört kardeşin en küçüğüydü. Genç yaşta kendi gemisini yaptırıp Ege'de ticarete atıldı. Ağabeyi Oruç, Rodos şövalyelerine esir düştü. Kurtarılmasından sonra iki kardeş Şehzade Korkut'un himayesine girdiler. 1504'ten sonra Endülüs'ten kaçan Müslümanların çaresizliğiyle Batı Akdeniz'e açıldılar. Tunus'ta La Goletta'ya yerleşip Cerbe'yi üs edindiler. 1513'te Cicelli fethedildi. Oruç Sultan ilan edildi. Ardından Cezayir ve Şerşel ve Tilimsan ele geçirildi. 1515'te Osmanlı desteğini arayarak İstanbul'a gemi ve hediyeler gönderdiler. Ancak 1518'de Oruç Tilimsan'da şehit oldu. Yalnız kalan Hızır bu kez daha güçlü bir bağlılıkla 1519'da elçisini İstanbul'a gönderdi. Yanında Cezayir halkının arızası ve 40 İspanyol esiri vardı. Yavuz Sultan Selim bu bağlılıktan memnun kaldı. Hızır Resul Nasrüddin'dir, Hayruddin'dir diyerek ona Hayreddin unvanını verdi. Yeniçeriler ve toplarla destek gönderildi. Cezayir artık resmen Osmanlı toprağıydı. Hızır ise tarihe Barbaros Hayrettin Paşa olarak geçti.